Doktor değil, Azrail gelsin diye kesmiştim bileğimi. Seni kim çağırdıysa boşuna zahmet verdim. Çoktan karıştı kanıma. Zehirlerin en tehlikelisi. Dahası da gördüğün gibi kanlar içindeyim. Pembe değil, kırmızıymış aşkın rengi. Hiçbir tedaviye cevap veremeyecek kadar aciz bedenim. Ama namlunun ağzındaki kurşun gibi tehlikeliyim. Bu durum seni aşar. Bildiğin hastalardan değilim. Beni iyi etmeye yetmez senin ilmin. Damarımdaki sevgi eksikliğini serumla mı gidereceksin? Hadi bileğimdeki kesiği dikip iyi ettin. Peki ya ruhumdaki kesiği nasıl dikeceksin? Ve nasıl değiştireceksin? Kanımdan almış aşkın rengini. Boşuna geldin. Beni iyi etmeye yetmez senin ilmin. Daha fazla durma, çık artık. Aradan Azrail gelsin. Kimi bu halime salaklık dedi. Kimi de çılgınlık. Hiç kimse demedi Azizcan bu kıza çok aşık. Herkesin bildiği yanlış ezberler vardı. Toz pembe olan aşkın rengi gibi. Ne olur gitme dur.
Karanlık akşamın ışığında gözlerini arıyorum. Yazık bulamıyorum. Hani buradaydın? Hani gitmemiştin? Bakmamıştın ya sözüme. Aldırmamıştın ya git deyişime. Bana yalan mı söyledin? Bana yalan mı söyledin yoksa? Peki öyleyse nerede gözlerin? Nerede gözümün yaşını silecek ellerin? Hani nerede? Nerede uğutsuz bucaksız sevgin? Hani nerede? Gittin diyemiyorum. Kalemim duyar. Duyar da bana küser diye susuyorum. Bak ağlayamıyorum. Konuştuğumda boğazımda düğümleniyor kelimelerim. Peki nerede yüreğime su serpecek ses? Nerede?
Sen gerçekten yoksun şimdi. Ellerim boş, yüreğim divane. Gittin, gittin öyle mi? Bak gittin dedim, kalemim küstü yüreğime.
Sana artık yazmayacağım. Bundan önce yazdıklarımın kıymetini bil. Sayfalar dolusu seni işledim. Bir gün raflarda satmaya çalışırsam seni, seni satacağım bil. Adam akıllı sevdim seni. Sen giderken de hiç aksi bir adam olmadım. Zorluk çıkarmadım sana bilirsin. Güle oynaya girdiğin gönül kapımdan koşa koşa çıktın, akpak bir sevdaydı. Hayırlı olsun. Ne çok sevmişim seni. Meğer şimdi anlıyorum senin için yaptıklarımı. Elinin tersiye itip giderken yine de sevmiştim. Ve kıymet vermişim seninle her şeye. Kırılma diye ne yapılması gerekiyorsa bir fazlasını yapmışım.
Üstelik sen ne sevdaya, ne aşka kıymet vermezken. Sahi mutlu musun? Ağlıyor musun şimdi? Gecelerim hasretimi çekerek, o doyamadığın ellerimden uzakta, kokusuyla sarhoş olduğun tenimden habersiz. Ben artık her gece sensizliğe ağlıyorum. Bilirsin, sen varken yaşamıştım her şeyi. Oysa sen inanmamıştın. Oysa ben her zerremde yaşıyordum seni. Mutlu musun gerçekten? Sensiz nefes alamam dememe rağmen, ardına bakmadan göğsünü gere gere gidişin aklımda hala. İçim dışım bir benim. Dün ne söyledimse yine aynısını söylüyorum. Ve ben hala sadece seni yaşıyorum. Sadece seni. Canbestekar Aziz Can.